Merhaba arkadaşlar, ben Adalat. Bugün kripto piyasası hakkında konuşacağız. Terra Luna Classic fiyatı son 24 saatte %3 düştü ve daha geniş kripto para piyasası %0,5 düşüş yaşarken 0,00016896 dolara düştü. Mevcut seviyesi bir haftada %7'lik bir düşüşe işaret ediyor, ancak LUNC, kısmen piyasanın mini toparlanması ve altcoin arzını azaltmaya yönelik devam eden çabaların da yardımıyla son 30 günde %18 artışını sürdürüyor. LUNC'nin bugünkü düşüşü, 24 saatlik işlem hacminin geçen hafta 60 milyon dolardan 70 milyon doların biraz üzerine çıkmasıyla birlikte geldi. Bununla birlikte, Terra Luna Classic topluluğu işleri en iyi nasıl ilerleteceğini tartışmaya devam ederken, alıcıların LUNC'yi boşaltmaya çalışmasıyla, bu ek hacmin büyük bir kısmının bugünkü satışların bir parçası olarak girmiş olması muhtemeldir. LUNC'nin grafiği, tüccarların altcoin düşüşü bitene kadar biraz beklemeyi tercih edebileceğini gösteriyor. Göreceli güç endeksi, mor, son birkaç saat içinde 30'a düştü ve muhtemelen 20'ye yaklaşana kadar durmayacak. Aynı zamanda, LUNC'nin 30 günlük hareketli ortalaması, kırmızı, muhtemelen 200 günlük ortalamasının, mavi, altına düşmenin eşiğinde. Bu, mevcut düşüş dibe vurana kadar birkaç gün veya hafta daha olabileceği anlamına gelir. Şu anda LUNC'nin sorunlarından biri, topluluğunun sürekli olarak farklı gruplar arasındaki karşılıklı suçlamalar ve kötü hislerle Terra Luna Classic'i en iyi nasıl ilerleteceğini tartışmasıdır. Örneğin, geçen hafta, görünüşe göre, Luna Classic blockchain'deki doğrulayıcılara saldırmak ve onlara iftira atmak nedeniyle geliştirici Jacob Gadikian'a yapılan ödemelerin sona erdirilmesi çağrısında bulunan yeni bir teklif bile gördü. Temel olarak, bu teklif kabul edilirse, Gadikian'ın Terra Luna Classic'e katkıda bulunmaktan fiilen kara listeye alındığı anlamına gelir. Bu, LUNC için çok kötü, çünkü bu, topluluğunun LUNC'nin fiyatını eski haline getirmek için net ve etkili bir plana varmak için yeterince işbirlikçi ve birleşik olmadığını gösterirken, aynı zamanda diğer geliştiricileri de ağın devam eden gelişimine katkıda bulunmaktan uzaklaştıracaktır. Bu tür ayrımlar bir yana, Terra Luna Classic üzerinde faydalı bir etkiye sahip olacak güncellemeler üretmek için sürekli çalışmalar devam etmektedir. Bu, USTC'nin fiyatını 1 dolara yeniden sabitlemek için yakın zamanda yapılan bir teklifi içerir. Bu, muhtemelen LUNC'nin fiyatı üzerinde büyük olumlu etkileri olacak bir şeydir. Terra Luna Classic blok zincirinde beyaz listelerin yerel zincir üstü vergi yakma işlemine eklenmesini sağlayan bir güncelleme de dahil olmak üzere diğer cesaret verici teklifler yakın zamanda kabul edildi. Binance bunu, zincir üstü yanma işleminden muaf olabilmek ve kendi normal alım-satım ücreti yakma işlemine en azından Mart ayına kadar geçici olarak durmuş olan, devam edebilmek için talep etmişti.
Bu öneri sayesinde LUNC'nin yanması muhtemelen yeniden hızlanmaya başlayacak. Yazma tarihi itibariyle bugüne kadar yaklaşık 38,2 milyar LUNC yakıldı. Toplam dolaşımdaki 6,87 trilyon arzdan, bu toplamın yıl ilerledikçe önemli ölçüde artması muhtemel. Bunun da ötesinde, Terra Luna Classic topluluğu, kullanıcıların isterlerse gönüllü olarak ek LUNC yakmalarını sağlayan bir teklif de dahil olmak üzere, yakma sayısını artıracak tekliflerle sürekli olarak geliyor. Terra Luna Classic ağının genel kullanılabilirliğini geliştirmeye yönelik çabalar da var. Bu, Terra'nın Tendermint uygulamasına yönelik bir güncelleme yoluyla dahil olmak üzere Terra Luna Classic ve Cosmos arasındaki birlikte çalışabilirliği artırma önerilerini içerir. Söylemeye gerek yok, birlikte çalışabilirlik, yalnızca LUNC'nin fiyatı için iyi olabilecek Terra Luna Classic'in ekosisteminin boyutunu artıracaktır. Topluluğun çatışmayı geride bırakabileceğini ve olumlu öneriler etrafında birleşebileceğini varsayarsak, LUNC'nin bu yıl büyük kazanımlara tanık olma şansı var. Örneğin, USTC'yi yeniden sabitleme planı kabul edilirse, bu büyük olasılıkla LUNC'nin büyük ölçekli yakılması anlamına gelir. Buna karşılık piyasa 10 sent veya daha yüksek fiyatlara tanık olabilir. Tabii ki bu en iyi senaryo ve piyasanın son haftalardaki genel toparlanmasını da sürdüreceği tahmin ediliyor. Bununla birlikte, topluluk LUNC'yi geri yüklemek için uygulanabilir planlar üretmek için çok çalışırken, bu her geçen hafta daha olası hale gelen bir senaryo. LUNC'nin toparlanması birkaç ay alabilir, daha uzun değilse de, tacirlerin kısa, uzun olduğu kadar, vadede de daha güçlü beklentilere sahip madeni paralara bakma seçeneği vardır. Buna göre, Crypto News Industry Talk ekibi tarafından analiz edilen 2023 için en iyi 15 kripto para birimini listeledik. Liste, yeni altcoin'ler ve ICO projeleriyle haftalık olarak güncellenir, bu nedenle yeni girişler için tekrar kontrol ettiğinizden emin olun. Evet arkadaşlar, bugünkü haber ve tahminlerimiz bu kadar. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Lütfen yorum kısmında fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.